Benden az maç atıyor insanlar, benden çok puan kasıyorlar.
Ha, tamam o adamlar.
Ama o Dohu ilk onda görmüyorum Avrupa sıralamasında şırıngayla ne alacağım? Kan alacağım bak gör.
Niye hayırdır, ne oldu?
<laughs>
Oğlum Avrupa sıralaması oynuyormuşsun ya, merakla bekliyorum.
Yok sana hala kill salıyorum abi, ne yapayım?
Bokumu kill salıyorsun. Ben kendi hakkımla oynuyorum burada. Ulan adam korku... Birinci bir ikincisi ben senin bot salmanla Avrupa birincisi olmuyorum Doh bu arada. Senin hiçbir şeyim yok yani.
Niye istiyorsun abi o zaman botları?
Oğlum ben sana bu maç bot mu vurdum? Ben bot salmadım kimse.
Bot gelmedi ki. Gelmedi ki.
Boş yapıyorsun ya.
<laughs> Tamam abi sen haklısın.
İşte bu yüzden seninle oynamıyorum. Bu yüzden seninle devam etmiyorum.
Ne yaptım yine ya?
Çünkü çocuksun oğlum.
<laughs> Oturmuş bokumla oyun oynuyordum ya.
Dalga geçer gibi konuşuyorsun abim.
Welcome to PUBG Mobile.
Ne dedim gene?
Boş yapma. Oyununa bak.
Aa oha. O neymiş?
We will be taking off soon.
Biz geçen sezon Fatih Ligi'nde sıralamaya kasarken bot salarak kasmadık.
Be prepared.
Biz geçen sene sezon yanımızda adam bile yoktu. Gittik emülatör oyuncuları bulduk. Sağın solun adamlarıyla da biz emülatörlere karşı oynadık burada 3 tane mobil oyuncu. Biz öyle Fatih Ligi'ne çıktık.
Biliyorum.
Gelip de burada biz de dalga geçer gibi yok işte botları salıyoruz da zaten bilmem ne muhabbet yapamazsın bize. Bak hala şık şık gülüyorsun.
Ne dedim ya?
Gerçekten sinirleniyorum Oğuz.
Hayır.
Yemin ediyorum şu an yakın bir yerimde olsam gerçekten bir gözünü patlatırdım senin. Hala ukalalığa veriyorsun.
Hiçbir şey demeyeceğim. Hiçbir şey söylemeyeceğim.
Ukalalığa veriyorsun ya böyle <laughs> bu ne ya? Terbiyesizlik yapıyorsun şu an.
Ne bu gerginlik oğlum, sakin.
Hayır oğlum, Psycho'nun saldığı botla ben Fatih Ligi'ne çıkıyormuşum muamele yapıyor lan burada.
Evet ben de anlamadım.
Bu kim?
Ne yaparak ne yapıyormuş?
Ben bot vurarak Fatih Ligi'ne mi çıkıyorsun diyorum. Biz de puan kasıyoruz dedim sana.
E kas diyoruz bize sana işte, vur diyoruz zaten, bir şey mi diyoruz?
Tamam. Hala sen diyorsun ki 17 kilim var abi. Daha bizim de sadece 4 kilimiz var diyorum. Hani bir şey demedim burada sana.
E al abi o zaman, ben mi vuruyorum sana? Burada iki fazla bot vurduğum zaman bana mı kalıyor sanıyorsun sen?
Tamam hiçbir şey söylemiyorum.
Sanki 10, 17 kill'in hepsini ben bot kill sanki.
Ben muhabbeti anlayamadım.
Ben de anlamadım.
İşinize geldiği zaman anlıyorsunuz.
Ne işine gelmiyorsa oğlum, adama neden yükseldiğini anlayamadım ben. Ne dedi de böyle yükseldin yani?
Oğlum adama bir şey söylüyoruz. 7-24 bot sal bilmem ne boş muhabbetini yapıyor.
Siz Georgopol'a atlamışsınız, davet atmamışsınız bu arada.
Biz de kendimize.
Oyunu takip etmediğin için de olabilir belki. Otomatik takip ediliyor bu.
Yo, şu an boş muhabbet çeviriyoruz diye ben atlamayı kaçırdım.
Ama ben anlamadım. Aga, tatlı tatlı oynayın işte. Güzel güzel takılıyoruz. 24 buldum.
Ah.
Onu sakla, bunu at, bunu at.
Oyun için hiç kimsenin kalbini kırmaya değmez diyen arkadaş. Sana sesleniyorum. Ben burada kaç saattir uykusuz kalıyorum. Ben burada daha çok puan alabilmek için, daha çok kill alabilmek için full rush'a çıkıyorum. Full kendimi ön plana atarak riske giriyorum.
Rezona düştü.
Okey mi? Ben bot vurarak çıkmıyorum bu Fatih Ligi'ne.
Aga köprüde de.
O ukala ukala konuşarak zaten botları çalıyoruz muhabbet yapamaz bana.
Ha, altta.
DOCH kim? Benim kızdığım konu bu. Saygısını yitirmeyecek. Milletle takıla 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 saygısızlığını da yitirmiş. Benim saygısız insanla işim olmaz.
Burada bir şey var galiba.
Peki. Sol bina mı?
Orta.
Çok öldü.
Öldü.
Başka bir takım.
Çatı.
Hangi bina?
Çatı. Ön.
Aynı.
Tamam. Önümde de var şurada boşlukta.
Watch out!
Nasıl düşmezsin sen ona ya?
Watch out!
Şurası da var. Dikkat edin, çok açıkta gezmeyin.
Tamam.
Orası bayıldı. Rahat oyna.
Yanım var yanım. Altımda.
Acele etme. Altına nerede ne alaka lan?
Aşağıda diğerde şurada sesi geliyordu.
Watch out!
Çimde. Çim yürüme sesi.
Temiz mi?
Temiz temiz, yanlış ses kasıyor ya.
Benim kilim gelmedi bu arada. Buradaki farklı takım olabilir.
Watch out!
Dikkat edin. Aynen. Başka takım da var burada.
Çatıdan mı düşürdün sen onu?
Çatıda düşürdüm. Üçüncü katlılar şu an. Aşağı indiler.
O ara koridorda bekle.
Molotov attı.
Sağa geçtiler.
Aynen.
Bomba dışarı düşecek.
Bomba attım bir sürü.
Canaz uzisi var, dikkat edin. Elinize sağlık. Bir tane daha olması lazım. Elinize sağlık. Kaldırmış.
Araba geldi.
Araç geldi.
Mamigo aşağıya bomba atsana.
Çok vurdum.
Vur vur, ben gelemezler.
Yok yok, direkt giremezler.
Allah.
Yanlışlıkla açtı ama.
Evet.
Bana da oluyor bu.
Acele etmeyin, geri yukarı yok lan.
Beni finishleyebilirler. Finishleyemezler. Beni tutarsanız okey.
Ben Oğuz'dayım. Dikkat edin.
Yok kanka, biz giremeyiz.
Bu köşede, bu köşede şu anda.
Yok yok. Şu an değil.
Aa,
Bir. Yana.
finishleme oynuyor galiba.
Oğuz gel.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Pembe yaptım
Bekle, biliyorum.
Son bir.
lan.
Orada. Çok iyi, elinize sağlık.
Neyse abi.
Elinize sağlık. Oy, ay. Ayak sesi. Bot galiba.